O kadar saçma sapan çok yorum yapanlar var ki adam diyor ki mesela Galatasaray'ın yorumcuları ya da Galatasaray'ın içerideki yönetim kurulunda o bir tane var yönetim kurulunda olan böyle çok kendini bir şey biliyorum zannediyor. Algı operasyonu yapıyor. Adam öyle bir intiba bırakıyor ki Fenerbahçe'ye verilmeyen penaltıları konuşmuyorlar. Olmayan penaltı gerçekten değil. Biz de zaten öyle biliyoruz. Sen olanı vermiyorsun. iki tane, üç tane penaltıyı olmayanı veriyorsun. Onu gündem yaratıyorsun. Hakemleri etki altına alıp tüm kamuoyunu etki altına alıp ondan sonra Fenerbahçe'yi oradan da vuruyorlar.
Başka şunu alayım ne de? Allah göstermesin ben çocuğum Fenerbahçe olsun Allah ayva bırakmam lan.
Stadımızda Rams Park'ta Fenerbahçe'yi yenerek derbide şampiyon olacağız. Güzel bir şampiyonluk olacak. Üç kupayı birden kaldıracağız. Süper Kupa, Lig Kupası ve Kadın Ligi.
Fenerbahçe'nin üzerine bu kadar gelmek, bindikleri dalı kesip kendi ayaklarına kurşun sıkmak demektir.
Ben zaten Türk futbolunu zaten futbol olarak bir spor olarak değil de sanki bir sahnede bir tiyatroymuş gibi olduğunu düşünüyorum şahsi fikrimce.
Bu U E F A'yı Süper Kupayı aldık. Şimdi bizim dünyada tek bir şeyimiz kaldı, hedefimiz kaldı. Şampiyon Kulüpler Kupası. İnşallah onu da alırız. İzliyoruz.
Başka şunu alayım ne de?
Allah göstermesin ben çocuğum Fenerbahçe olsun Allah ayva bırakmam lan.
Bunu zaten daha önce yapmış bir takımız Türkiye'de. Tek yapmış takımız. Tekrar yapabiliriz. Bu gücü yavaş yavaş elde etmeye başladık tekrar. O ruhu kazanmaya başladık en önemlisi. İnanç çok önemli futbolda. Mental çok önemli ve Galatasaray gerçekten mentali çok yüksek bir takım. Performansı da arttırıyoruz. Bu şekilde ilerlersek bir süre sonra inşallah bunu da elde edeceğiz.
Şampiyonlar Ligi çok farklı bir arena, çok güçlü bir arena. Hani orada biraz zor, belki çok ileri ihtimalde ama U E F A'da yakın zamanda bir başarı bekliyoruz. İnşallah kupada bekliyoruz.
Hakemlere bu sezon için yüz üzerinden kaç puan verirsiniz?
Hakemlere yüz üzerinden otuz puan veriyorum. Yani Türkiye'de Türk hakemlerinin çok e, adil olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Neden peki?
İnisiyatif kullandıklarını düşünüyorum. Çok adil bir düzen olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama oynanan futbolu düşünürsek Galatasaray'ın futbol anlamında da zaten Türkiye'nin şu an en iyi futbol oynayan takım olduğunu düşünüyorum açıkçası.
yüzde kırk dokuz elli bir diyelim. Bakarsanız son Galatasaray'ın son iki maçına, Fenerbahçe'nin son iki maçına bakarsanız akşam da spor kanalında dinlediğim gibi hakemler e, Fenerbahçeli Galatasaraylı ayrılıyor. Mesela Fenerbahçe'nin maçına verilen Adana Spor maçının hakemine bakın. Bir de Karabük maçına bakın. doksan artılarda Galatasaray şu an şampiyonu almış gibi gösteriliyor.
Hakemlerden Türkiye Ligi'nde bütün takımlar şikayetçi. Yani biz Galatasaray'da olmak üzere, Fenerbahçe'de olmak ama bugünkü mevcut düzende olan hakemler bunlar olduğuna göre bana yüzde yetmiş ile yüzde seksen arası puan.
Galatasaray tamam iyi oynuyor ama çoğunluğunu hakem hatalarından ya da şöyle federasyon, gerçekleri söylüyorum. Federasyonun içinde oluşturmuş oldukları lobiden dolayı. Çünkü Galatasaray lobisi güçlü. Kimse bunun aksini inkar edemez. Ne kadar lobi yaparlarsa, algı operasyonu yaparlarsa Galatasaray'ın lehine işliyor. Fenerbahçe zaten, Ahmet Çakar'ın bir söylemi var. Fenerbahçe şampiyon yapmazlar. Biraz da kendi hatalarımız da var. Ne zaman bir atak yaparsak dur diyorlar. İçeriden birileri dur diyor. Onun için biz Fenerbahçeliler olarak gerçekten boş konuşuyoruz. Biz ligden çekileceğiz değil mi? Çekilmedik değil mi? İnanın bunu herkes biliyor. Fenerbahçe çekilsin, futbol biter.
yüz üzerinde seksen yetmiş beş arası bir puan veririm Türk hakemlerine.
otuz falan maksimum.
Adil olmadığını düşünüyorsunuz.
Abi şöyle olmadığını düşünüyorum. Yapılan faulün ya da çizgilere, çizgilere göre verilen pozisyonlara verilen kararların ben doğru olduğunu zaten düşünmüyorum ki. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Belki linç yerim ama ben zaten Türk futbolunu zaten futbol olarak bir spor olarak değil de sanki bir sahnede bir tiyatroymuş gibi olduğunu düşünüyorum şahsi fikrimce.
Bütün kulüplere söylüyorum. Onun için Fenerbahçe'nin üzerinde bu kadar oynamak, Fenerbahçe'nin üzerine bu kadar gelmek, bindikleri dalı kesip kendi ayaklarına kurşun sıkmak demektir. Fenerbahçe çekildiği anda hepsi meteliksiz kalır. Hala Fenerbahçe düşmanı hepsi. Fenerbahçe'ye gelince farklı oynuyorlar. Galatasaray'a geldiği zaman farklı oynuyorlar. Bunu zaten futbolu bilen de bilmeyen de görür. Bir hayalperest değiliz. Hatalarımız da var. Gereksiz puan kayıplarımız var. Bunlar farklı. Ama sen benim kazandığım penaltıyı, hak ettiğim penaltıyı konuşmuyorsun. Olmayan penaltı veriliyor, onu konuşuyorsun. Bunları kimse gündeme getirmiyor. O kadar saçma sapan çok yorum yapanlar var ki. Adam diyor ki mesela Galatasaray'ın yorumcuları ya da Galatasaray'ın içerideki yönetim kurulunda, o bir tane var yönetim kurulunda olan böyle çok kendini bir şey biliyorum zannediyor. Algı operasyonu yapıyor. Adam öyle bir intiba bırakıyor ki Fenerbahçe'ye verilmeyen penaltıları konuşmuyorlar. Olmayan penaltı gerçekten değil. Biz de zaten öyle biliyoruz. Sen olanı vermiyorsun. iki tane, üç tane penaltıyı olmayanı veriyorsun. Onu gündem yaratıyorsun. Hakemleri etki altına alıp tüm kamuoyunu etki altına alıp ondan sonra Fenerbahçe'yi oradan da vuruyorlar. Ne oluyor bu sefer? Futbolcu da psikolojikman çöküyor. Ne oldu? Biz nasıl olsa şampiyon olamayacağız diyor. Kendi hatalarımız da var ama hakem hataları Fenerbahçe'nin lehine daha fazla. Galatasaray'ın lehine daha az.
Hakemlere sadece bu sene değil, Türkiye'de her zaman hakemlere yüz üzerinden maksimum elli kırk belki. Çünkü hiçbir zaman hakem performansının konuşulmadığı bir lig, bir dönem olmadı.
Ben böyle
Her zaman konuşuldu. Her sene olduğu gibi bu sene de hakemlere rağmen şampiyon oluyoruz. Pazar günü inşallah e, Şampiyon olacağız. Stadımızda Rams Park'ta Fenerbahçe'yi yenerek derbide şampiyon olacağız. İnşallah bu şekilde devam ederiz ve güzel bir şekilde ilerleriz ve hakemlerin konuşulmadığı güzel bir lig olur bundan sonraki yıllarda.
Galatasaray şampiyonlukta başarılar diliyorum.
Türk futbolu için gençlere yer verilmesini, Anadolu'daki kulüplerin desteklenmesini istiyorum.
Güzel bir kanal, güzel içerikler.
Burada Futbol Konuşulur kanalına hemen aşağılardan, sağ sağ aşağıdan sol taraftan beğeni, sağ taraftan abone ol, zile basın, açın, çanları açın ki bildirimleri aldığınızda direkt koşabilin ki futbol hakkındaki her şeyi anında öğrenebilin.